Ülkemizin son yirmi yılda gerçekleştirdiği büyük demokrasi
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
ve kalkınma atılımının en güzel, en hayırlı neticelerinden biri milletimizin diğer alanlarla birlikte okuma, yazma, üretme konusunda da önünü açmış olmasıdır. Nitekim bugün Türkiye kitap üretimi ve sektörün büyüklüğü bakımından Uluslararası Yayıncılar Birliği içinde ilk onda yer alan bir yere gelmiştir. Mesela iki bin yılında I S B N numarası verilen kitap sayısı dokuz bini bile bulmazken bu rakam geçtiğimiz yıl seksen yedi binin üzerine çıkmıştır. Önde gelen araştırma şirketlerimizin yaptıkları çalışmalar okuma oranının son on dört yılda iki katından fazla arttığını göstermektedir. Bu artışın en çok da gençlerimiz arasında yaşanıyor olması geleceğimiz adına bize ümit vermektedir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.